Yepyeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Streamer Life Simulator'a devam ediyoruz. Evet dostlar, şöyle başlamadan önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Oyun yükle diyerek başladım bakalım. Bu bölüm ne yapacağız? Bakalım ne yapabiliriz bu bölüm. Açız. Çok güzel, açız. Evet, şöyle bilgisayarımızı açalım. Şöyle dışarıya bir bakalım ne yapabiliriz. Abim günaydın. Reis bana bir dondurma ver. Senin dondurmanı. Cüzdanımda param yok. Allah Allah, cüzdanımda para yok. ATM'den para çekmemiz lazım. Abi bu bölümde internetimi güçlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü çok yavaş ya. Ben dayanamıyorum artık. Bu arada bizim karakter herhalde acıkmış. Evet, bir şeyler yiyebiliriz. Hemen şimdi bir şeyler yiyip sonra da yayınımızı açarız. WWW'den şimdi Zamazor değil, dur, yemeği Zamazor'dan almayacağız. Hayır ya. Abi çok yavaş. Şundan bir tane. Çok pahalı almayak çünkü karttaki para biraz az gibi. Alayım şöyle bir çantamda falan kalır. Hemen gidip yemek yiyeyim. Hemen gelsin yemekler. Reis yemekleri getirin artık. Sen mi getirdin lan yemekleri? Oğlum yemeklerim nerede? Açım lan. Bu arada tuvalet şey banyo almamız lazım. Banyo şeysi. Bu arada böyle bir tasarım yaptım buraya. Nasıl olmuş? Yaparken ayaklarımı uzatmak çok rahatlatıyor bu arada. Ama yemekler daha gelmedi. Niye? Ha bir dakika lan. Ben salak mıyım? Biz buradan siparişleri... Oha. Çok fazla var lan, ben bu kadar mı aldım? Neyse ödemeyi tamamlayak. Ödemeyi tamamlamamışız. Yemekleri bekliyoruz. Gelsin bakayım yemekler. Aa yemekler akıyor. Oy. Şöyle kurabiye ye. Bir tabak daha ye. Şundan ye. Şunları da artık şeye koy. Sırt çantasına at abi.
Aa, çok kirli hissediyorum, duş almalıyım. Bir dakika lan, duş şeyi almamız lazım. Duş şeyi ne anasını satayım. Duş makinesi mi? Duş makinesi diyecektim az kalsın. Duşluk. Heh, şu an söyleyebildim. Hele şükür. Evet, çantamda yiyeceklerim var, çok iyi. Artık aç kalmayacağım. Hemen bilgisayardan bir duşluk mu alsam? İlk önce duş alıp sonra yayına başlamak istiyorum. Sepet şuraya geç. Www. Tamam, siparişler gelmiş. Çık şuradan çık. Şimdi nereden bakacaktım? Zamazor. Abi çok sıkıntı ya bu internet. Evet, mobilya. Mobilya kısmından banyo. Ne kadarımız var? 112 mi? Oha, paramız yetmiyor. Paramız yetmiyor arkadaşlar. Neyse, yayın yapalım biz ya. Bakayım tuvaletimiz var mı? Tuvalette girek ilk önce. Tuvalet var mı? Biz yine yapalım. Yap abi tuvaletini. Tamam, tuvaletimizi yaptık. Şimdi yayın yapak bence. Yeter artık. OBS'ye girip stream key neydi? 84 96. Aynen, bak hatırlıyorum. Bit hızı, önerilen bit hızı 700. 700 yap. Tamam, yayına başlat dedik. 144p yayını açtık. Acaba 240p'ye alsam bir şey olur mu? Bu internet için para ödüyorum. Beni eğlendir. Tabii ki sen bekle, eğlendireceğiz seni biz ya. Blender'daki herkesi tanıyorum. Seni ilk kez görüyorum. Reis, ben yeniyim ya. Mesajları sık sık okuyacağız arkadaşlar. Tamam mı? Belki herkes bilgisayar oyununun içinde yaşıyordu. Bu hangi dil konuşuyor? Oğlum, o kadar mı kötüyüm lan? Uykum olmasaydı buraya bir göz atardım. Reis, sıkıntı yok, canın sağ olsun. Sohbette biri abone olan veya bağışı atanlara hakaret ediyor. Abi, tüm ailesini banla onun. Yani hayırdır? Dur oğlum, chat'i okuyamıyoruz lan. Aynen bir sessizlik. Aynen sessizleşti diyor. Çığlık mı atsak? Bence şu an toksikleşmeyelim ya. Aa bak, toksiklik derecesi var üstte. Komik bir an söyleyelim. Hatırladığım komik bir an. Şu an takipçimiz 50, çok iyi. 30. Canlı izleyici 28'e düştü.
Şimdi sohbet hangi film türünü beğendiğinizi merak ediyor. Kötü bir şaka yapalım. Biraz toksikleşelim. Yayıncı olamayacağını söyleyen biri var. Bu onu hiç ilgilendirmiyor bu arada. Takipçimiz artıyor bu arada bak. Bu yayını izlemeyin çocuklar. Oğlum sen niye kötülüyorsun şunu, banla lan. Nasıl banlıyoruz? F ile banlıyoruz. Neyse şu an bunu banlamayayım. Bu çok da kötü bir söz ya. Aa, seyircilerin biri size nokta nokta nokta. Seyircinin annesiyle çok yaratıcı bir kelime. Nokta nokta, yok ya bu kadar değil. Göz ardı edeceğiz şu anlık. Abi duş almalıyım ama şu an param yok. Bekleyeceğiz biraz. Bir dakika, kim benim anneme nokta nokta nokta? Aha, küfür etmek yasak mı? Küfür etmeden duramıyorum. Reis, küfür etmek yasak. Asla yayıncı olamayacağını söyleyen biri var. Abi hiç ilgilendirmiyor seni. Aa, bağış falan geldi. Bir dakika. Şuradan nereden yapıyorduk şu şeyleri? Şu sohbeti kapatayım bir. Streamlab 84 96 gir. Hı. Bunların hepsini okumak lazım. Bu arada nickim çok güzel ya. Goril Necmi 31. Yalan bir hikaye anlatak ya. Sıkıcı oluyor çünkü. Aa, 31 dolar attı. Çok iyi. Merhaba, ben Robo John. Bu bir test bağışıdır. Seni çok seviyorum. Oo Cucu. Ben de seni seviyorum. Zomzomo abone olun. Teşekkürler. Playner çalıntı laptop komşum wifi sub ne? Subluğum yok. Bağış atamıyorum. Yes 5 beleşçiliği severim. Abi sıkıntı. Yayıncı olmak zor mu kolay mı? Sus ve beni izle kardeşim. Bak oy lan takipçimiz çok artmış ha. Abone oldu. Teşekkür ediyorum. Bakalım bir Steam'den oyun alabiliyor muyuz da soru gelmeye devam ediyor. İkide bir soru geliyor. Bilgisayarın başında oturan obezsiniz. Aa, yayını kapattık. Abi yayını kapattım. Bence şu anlık yeter. Bakalım ne kadar paramız gelmiş. Dur lan şuradan. Aa, oyun alacağız. Bekle bir paramız gelsin. Şunları da alayım. Aboneler arttıkça artıyor. Çok iyi gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Şimdi bizim ne kadar paramız var? Bir tane yemek yiyek. Aa, bunlar bayatlıyor büyük ihtimalle. Ye bakayım şunu. Şimdi bakalım. Toplam ne kadar paramız var? Şu WW'dan bir tane. Aha, 112'miz var. Bir dakika lan, nasıl oldu bu?
Evet, artık uyuyak bence. Allah, yanlışlıkla haritayı elime aldım. Bak böyle olmaz. Uyu bakalım. Osuruk. Derin nefes almak. Kabuslar görülüyor ve kalktık. Osurduk. Osura osura uyuduk. Çok kirli hissediyorum. Reis, seni anlıyorum ama şu an duşluk alamıyoruz. Maalesef. Şu an just chatting'e devam edelim bence. Evet, yayınımızı başlatalım. Para lazım ya. 70 takipçimiz var hala, 2 izleyiciye ulaştık şimdiden. Selamlar, kralın geldi. Oo, ilk defa izliyorum. Reis hoş geldin. Şuradan yayını yükseltsem ne olur acaba ya? 240p yapayım. Şimdi bakayım, insana fikri merak ediyor. Gerçek fikrimi söyleyeceğiz. Aa bak şey oluyor. 240p biraz sıkıntı oluyor. Bir yayını kapatmanızı istiyor. Göz ardı etmemiz lazım yoksa izleyicimiz düşer. Yemek yerken yayını izleyenler artı bir. Drop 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 drop. Aa, drop var. Drop'u şey yapmamız lazım. 144p'ye al. Tamam, drop şu an yok. En sevdiğiniz ifade. LOL. Bence ne bu, anlamadım ya. Şu an enerjiyiz bak. Birisi yayını kapatmanızı istiyor. Ama yani göz ardı etmemiz lazım bunları şu an. Abi adam hala çok kirli hissediyor ya. Acilen duşluk almamız lazım. Para için sevmediğiniz bir ünlü ürünü tanıtabilir misiniz? Para için her şeyi yaparım arkadaşlar. Yani şu an her şeyi yaparım. Birisi yayınlarınızın bok gibi olduğunu söylüyor. Agresif cevap vereceğim artık, yeter. 2 dolarım var. 3 dolar daha bulursam sub olabilirim. Reis, abone olun ya. Olmuyor böyle. Bakayım Streamlab'e. Ha, şunları bir okuyak bakalım. Şu yayını kapat, şeyleri kapatayım. Oku. Abone olmuş. Teşekkür ederiz. Aha. Seyirciler eğlendirmek için. Lan ne oldu? Hayır. Ne oluyor? Z X. Lan basamıyorum. Dur, C T X T C Z. E ne oldu? Hacklendin. Yapma be. Ne oldu? Açıldı bilgisayar. İzleyiciler eğlendirmek için bir şeyler yapın. Müzik açacağız. Neyse, şunları okumaya devam. Main Price gelecekte bizi unutma diyor da şu soruları bir şey yapın ya. Çok kötü gazın var. Yüksek sesle osuralım bence.
Gelecekte bizi unutma demiş. 4 dolar atmıştı. Teşekkür ediyorum. Yayın iyi gidiyor. Abone olundu. Bak güzel güzel yorumlar gelmeye başlıyor. Yayınlar beni çok eğlendiriyor diyor. Abone olundu, abone olundu. Çok iyiyiz. Yalnız bir dakika ya şu. Aa, bağış geldi. Birisi nerede yaşadığını bildiğini söylüyor. Annenle çaya gel. Ne alaka lan? Reis seni dava ederim, benim yerimi bulamazsın. Asla yayıncı olamayacağını söyleyeceğim. Abi bu onu ilgilendirmiyor seni kardeşim. Bir dakika ya, şu taramayı başlatmam lazım. Bilgisayara virüs giriyor. Neyse şu arkada taransın. Yayınımız çok... Aa, yayını kapattım. Çok yorgunum. Evet, yayınımızı kapattık. WW'ye girelim. Bakalım banka hesabımızda ne kadar para var. 112 var hala ya. Nasıl yükselmiyor bu? Bir şey diyeceğim, bu bağışları bir yerden çekebiliyor muyuz? Nereden çekeceğiz? Hala 112 dolarım var. Ha bak şunları da alayım. Ödeme alın. Aha, toplam bağışı alabiliyoruz. Şu an aldık. Şu an anladım. Evet dostlar, bir uyuyak ya bence. Ve açız da. İlk önce bir uyuyalım bakalım. Bir saat sonra uyuyabilirim. Yapma be. Yemek yiyelim. Lan yerleştirme. Ye. Tamam, bununla doyduk. Tekrar bir gerek şuraya bakalım, duşluk alabiliyor muyuz? Zama zor. Abi olmadı, acaba başka bir işe mi başlasam? Oyunda kuryelik falan yapabiliyoruz. Veya başka meslekler. Oğlum en kötüsü 400 dolar. Oha, 1400 dolara var. 3 yıldızlı en düşüğü. Yani şu an olmaz ya. Fakir değiliz. 230 dolarımız var. Şöyle Zamazor'a geldik. Burada bir şeyler var. Alırız ya. Aa, yatak var. Duşakabin var mı? Masa var lan, bu masayı alsam mı? 480 dolarmış ama çok pahalı. Hemen uyuyak ya. Enerjimiz yok hiç. Derin nefes almak. Kabuslar görülüyor. Eğlenceli rüyalar görülüyor. Evet, kalktık. Fastnet. Bence interneti yükseltmem lazım. Girmiyor oğlum ya.
Haydi artık. Bence şu alınır. Şunu aldım. Ya da şunu mu alsam diyorum ya. Turbo. Turbo interneti aldım. Biraz fazla harcadım ya. Evet dostlar, internet artık çok hızlı, bakalım. Uy bak, çık bakayım. Oha, çok güzel çıkıyor. Speed test'e bakalım bakalım. İnternetimiz ne kadar hızlı diye. Testi başlat. 11 megabit indirme. Tamam yeter, çık. Önerilen bit hızını 1000 yapak mı? 1000. Şu an internetimiz şey çünkü. Şunu da 60 FPS kalsın. Bunu da 1080p. Allah çok yaptım. Dur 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 dur. 700 yeter. Şunu 700'e çek. 1080p yayın fazla oğlum. Bir dakika dur dur. Abi agresif cevap vereceğim artık şu şeylere. 360p iyi. 60 FPS. Oğlum hala internet kötü. Nasıl oluyor? 240p. 240p de mi güzel değil? Abi yeter artık sizde ya. Yayınım bok gibi değil benim ya. Şöyle. Şunları böyle. Yanlışlıkla gönderdim. Paramı geri gönder. Nasıl bir salaksın ya. Para için her şeyi yaparım şu an. Abone olun da teşekkürler. Şunu şuraya al. Ama yayın niye böyle ya? 240p bile izletmeyecekse ben bu... Aa, bilgisayar kötü olabilir. Bilgisayarı da yükseltmem lazım. Birisi seni övüyor. Kibarca konuş, teşekkür et. 113 takipçiye ulaşmışız. Çok iyi lan. Kralın geldi falan yazıyorlar. Beynimi çıkarıyorum ve izliyorum. Yayın aynen sesleşti. Çığlık atalım. Biraz kötü etkiledi ama toksiklik arttı bak. İzleyiciler toksik seviyor. Neyse dostlar, ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir şey diyeceğim. Aslında oyun alınır ha. Bakalım bizim bilgisayar oyun oynatır mı? Şunu alak ya. Fall Gang'i alalım. İndiriliyor.
Evet, şu an oyun indiriyoruz. Bir tane oyun yayını yapalım bakalım. O sırada biz kendimize bir yemek getirek şuradan. Hazır internetimiz hızlı, bak çok iyi ya şu an. Nerede bu? Hala bulamıyorum şu şeyi. Heh, food shop. Bana sen ne ver biliyor musun abi? Bak bu sefer farklı bir şey yek. Şundan yek bir tane. Bir tane donut, bir tane kek, bir tane şundan. Siparişler de ödemeyi tamamla. 95 dolarımız kaldı. Bakalım oyunumuz indi mi? Oyun nerede? Steam. Oha, oyun çok zor iniyor ha. Fall Gang oynayacağız. Oyun yayını yapalım bakalım. Eyvallah reis. Ama bizim enerjimiz yok sanki ya. Bir yarın mı yapsak acaba bunu? Tamam, doyduk. Abi duş almalıyım ama şu an duşakabin alamıyorum. Ne yapacağız? Abi yine çöktü bilgisayar. Allah kahretsin ya. Abi hackleniyor yine. Yapma be. Yürü. Kept us bir şeyler dedi. Anlamadım. Saat gece 12 olmuş. Bakalım bizim oyun indi mi? Aa, indirilmiş. Nereden açacağım ben bu oyunu? Hadi bakalım bir yayın açalım. Ufak bir, çok kısa bir yayın olacak bu arada. Çünkü adamın şeyi yok. Bizim karakterin. Game oyunu. Yayını başlat. Selamlar dostlar. Yayın açık. 240p yapsak ne olur, kasar. O yüzden oyun nerede ya? Oyun oynayak. Bakalım Goril Necmi. Hadi bakayım. Oyun oynamamız lazım. Oyun nerede? Oyun yükledim ben. He. Aha, oyun oynuyoruz. Chat'i de şuradan açalım. Abi şu an bana soru sormayın ya. Oyun oynayacağız. Dünya düzdür abicim. Bak dünya yuvarlak diyen. Hadi bakayım. Fall. O oyun oynayabiliyoruz lan. Bence artı 18 kategorisi bayağı eklenmeli. Ne diyorsun oğlum? Çok sıkıldım. Sana nasıl ulaşabilirim? Bir şey sormak zorundayım. Bu ne diyor? Kev bir şeyler diyor. Random atmış. Çok sıkıldım. Bir şeyler bir şeyler. Zootuber'lardan nefret ediyor musun? Reis, ben hiçbir zaman kimseden nefret etmem. Kolay kolay yani. Bu yayının canı cehenneme. Oğlum niye yani öyle bir şey? Oh!
Allah kahretsin, oyun çok kasıyor. Ne yapacağım ben şu an bu oyunda? Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Reis. Reis, şimdi beni bir salsana, şu soruları cevaplamak istemiyorum şu an. Ha şöyle oğlum, bu şey lan. Ben bu oyunu biliyorum. Bak şunu şuraya koyduk. Olmadı. Ha, düzgün koyamadım. Oo, ben çok kasıyor ya. Ha, koydum. Acaba şunu götürmemiz mi lazım? Ben bunu götüreceğim. Gel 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 gel. O, çok kasıyor bilgisayar. Oyunu ne yapıyoruz lan, çok iyi. Bak şimdi şunları göremiyorum ki. Oyun o kadar kasıyor ki. Tüh. Yayını kapattım, çok yorgunum. Yayın kapalı şu an, tamam. Evet, bu kadardı. Şimdi Streamlab'den bakalım, şu bağışları alalım. 2 2 2 3 3 3, çok iyiyiz. Ödeme al 9 dolar. Boş ver, şu an almaya gerek yok. Neyse ya. Bugünlük bu kadar olsun. Yani bu videoda böyle oldu. Oyun falan aldık. Değişik şeyler denedik. Bir dahaki videoda şu duşa kabin alacağım bir tane. Şuraları yeni ekipmanlar almaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.